Cumhuriyet'in ilk üniversitesi olma nişanesini elinde bulunduran Zonguldak Bülent Ecevit Üniversitesi 2024 YKS sonuçlarına göre Türkiye genelinden 6455 öğrenci tarafından tercih edildi. Türkiye'nin 4 bölgede ve 80 ilinden gelen yoğun talep Bülent Ecevit Üniversitesi'nin ülke çapındaki etkisini gözler önüne serdi. 2024-2025 akademik eğitim öğretim yılı itibariyle Bülent Ecevit Üniversitesi'ne yerleşmeye hak kazanan öğrencilerden 6281'i genel yerleştirme, 43 okul birincisi ve 131'i 34 yaş üstü kadın kontenjanlarında yer aldı. Bununla beraber Türkiye'nin 7 bölgesi ele alındığında Karadeniz bölgesinden 2840, %43,99, Batı Karadeniz 2442 öğrenci, %37,83, Orta Karadeniz 302 öğrenci, %4,68 ve Doğu Karadeniz 96 öğrenci, %1,48, Marmara bölgesinden 1654, %25,62, İç Anadolu bölgesinden 917, %14,2, Akdeniz bölgesinden 301, %4,7, Güneydoğu Anadolu bölgesinden 278, %4,3, Ege bölgesinden 253, %3,91 ve Doğu Anadolu bölgesinden 212 öğrenci, %3,28 Zonguldak Bülent Ecevit Üniversitesi'nin kapılarını araladı. Bülent Ecevit Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor İsmail Hakkı Özölçer konuyla ilgili yaptığı açıklamada şu ifadelere yer verdi. 2024 YKS tercihlerinde Cumhuriyetimizin en köklü üniversitesini tercih eden tüm öğrencilerimizi yürekten kutluyorum. Türkiye'nin 7 bölgesinin 80 ilinden üniversitemizi tercih eden 6455 öğrencimiz Bülent Ecevit Üniversitesi'nin akademik camiada olan başarılarını ve saygınlığını göstermektedir. Üniversitemizi tercih ederek geleceğini emin adımlarla şekillendirmek isteyen bütün öğrencilerimiz için bizler de akademik öğrenim hayatlarında en iyi bir şekilde yol almaları adına var gücümüze ve tüm imkanlarımızla çalıştığımızı belirtmek isterim. Öğrencilerimizin sadece akademik öğrenimlerinde başarıyla ilerleme değil, aynı zamanda onları hayata hazırlayacak sosyal, kültürel ve sportif faaliyetlerde de gelişimlerini sağlayarak ülkemize ve tüm dünya alanında tercih eden etkin ve yetkin bireyler yetiştirmek görev addetmekteyiz. İşte bu düşüncelerle Bülent Ecevit Üniversitesi ailesine katılan 6455 yeni öğrencimize hoş geldiniz diyor, akademik hayatlarında başarılar diliyorum.